Devlet, milletin derdi tatil. Sokağa çıkma yasağı diye düşünmüyor tatil. Bu dünyayı neresinde tutsan elinde kalıyor. Ben bu dünyaya kökten karşıyım. Ne yeni normali ya? Ne yeni normali? Diyorum bak, yeni normal bedavaysa olur. En son mesaili işim 1993 benim de ATV. Lisede işte saat takıyorduk ara ara. Liseden sonra bir dedim kravat takmayacağım, saat takmayacağım. Saatin baskısı da sadece alarmın baskısı değil, varlığının bile baskısı. Zaman geçiyor, zaman geçiyor, yetiş her şey falan. Kardeşim ben artık mesaili işte çalışmayacağım. Gerekirse bedelini öderim. 93'ten beri bedelini ödedim. Mesaili bir işte çalışmadım. Çok sıkıntıya düştüm. Gelirim düzenli olmadı hiçbir zaman. Ve sürekli bir gelirim olmadı. Dengeli bir gelirim olmadı. Çok güzel günler de yaşadım maddi anlamda. Çok çöktüğüm günler de oldu. Çok sıkıntılar çektim ama hep mutluydum. Niye? Bir karar aldım, hep sevdiğim işleri yaptım. Faşist ülkelerde işkencenin üstelik de en ağırlarından bir tanesi. Uykusuz bırakmak, bir, uyuma uyuma, iki, uyutup uyutup uyandırılmak ikide bir. Bunu sistem sana yapıyor. Sıkıntıyla mutsuzluk aynı şey değil, sevdiğin işi yaparsan. Bu dünyayı neresinde tutsan elinde kalıyor. Tamam, ben bu dünyaya kökten karşıyım. Şunu da çok açık yüreklilikle itiraf ediyorum ve bütün çocuklardan, bizden, gençlerden özür diliyorum. Abi biz tamam kötü gitsin diye bir şey yapmadık ama engel de olamadık. Ve çok kötü bir dünya bırakıyoruz çocuklara da, gençlere de. Çok özür diliyorum ve gerçekten bu dünyanın nesini savunuyorsun ya? Trump'ın bile bir devlet başkanı olduğu bir dünyada hangi zekayla övünüyoruz ya? Ya Putin'e bak. Ya ceberrut, ya kural tanımaz, ya akıldan noksan. <laughs> Kim varsa bir bak ülkelerin başına geçen. Sözüm meclisten dışarı. Çok umutluyum. Bak niye umutluyum? Çünkü sürdürülemez olduğu için bu kötülük. Bu bütün bahsettiğim şey, ben yanlış anlamayın. Ben karamsar ya da umutsuz değilim. Çünkü bu kötülük ve bu sistem sürdürülebilir değil. O yüzden hem umutluyum hem iyimserim, her şey güzel olacak.
I will burn Life on fire.
Para ne ifade ediyor? Ev sahibine vermem gereken bir şey. Çocuğun okuluna vermem gereken bir şey. Taksiye bineceksem taksiye ödemem gereken bir şey. Para yokken değerli bir şey. Varken hiçbir değer bir şey yok kardeşim. Yani ve asıl mutluluk da satın alamayacağın şeylerdir. Bütün hepimiz mutlu olduğumuz anlara bir dönelim bakalım. Ya sevgilinle bir andır, ya eşinle, dostunla bir andır, ya arkadaşınla sohbet andır. Gezdiğiniz bir şeydir. Hep bedava şeyler. Para sadece sana bunlar varsa ortam hazırlar. Hazırlayabiliyorsa. Bunlar yoksa parayı ne yapacaksın? Mutlulukla ilgili çok kafa yordum. Konfüçyüs'ün bir lafına rastladım. Diyor ki, mutlu olmak istiyorsanız mutluluğu aramaktan vazgeçin.
All I got. It could all end tomorrow.
Ama adam şunu söylemek istiyor. Bir mutlu olma baskısını üzerimizde hissetmeyelim. Üzerimizde bir mutlu olma baskısı hissederek mutlu olunmaz. Çünkü o bir arama kaygısını gerektirir. Bulduğun zaman kaçırmama, elinde tutma kaygısını getirir. Hani meşhur Yeşilçam repliği, çok korkuyorum saadetimiz bozulacak diye. Şimdi bu mutluluk fetişizmi de insanı mutsuz eden bir şey. Anladın mı? O yüzden yani ben pazarlarımı iyi geçirmem lazım baskısı senin pazarını iyi geçirmene engel olur. Senin ömrün ortalama 70 yıl, emeklilik yaşı 65, 65'ini alıyor, 5'ini sana veriyor. Yani bunun farkına var. Bu dünyaya ona buna işçilik etmeye de gelmedin. Ona buna yani illa birilerinin tarif ettiği mutluluğu yaşamaya da gelmedin.
Yet I ain't gonna cry. No.
Kolayı gösterişi işte mutluluk bu. Çünkü onu satabiliyor. Ama baktığımızda inanın bana gerçek mutluluğun hemen hemen hepsi bedava. Kendi tarihimize baktığımızda da sizi mutlu eden şeyleri düşündüğünüzde de hepsinin bedava olduğunu göreceksiniz. Ve hepsinin de bir sevdiğinizle ilgili olduğunu göreceksiniz. Gerçek mutluluk bedava olandır.
Avant que le jour se lève, je veux te dire combien je t'aime.
Bence yani herkes kendi biyoritmini bulup kendi ritmine göre yaşaması lazım. Ve hayatın da hiçbir zaman yani hızlısı yavaşı yok. Dünyanın kendine göre bir döngüsü var. İnsan evladı enteresan. Hem öleceğini bilen tek canlı diyorlar. Ama bu bilgiyle de yaşamak kolay değil. Öleceğimizi de sık sık unutuyoruz, unutmak zorundayız.
Biz ölümü unutup zaman zaman hayat sonsuzmuş gibi düşünüyoruz. Ve yaşayacak günlerimiz çokmuş gibi düşünüyoruz. Çok olduğunu sanmak da işte bir enflasyonu, bir değersizleştirmeyi getiriyor. Sık sık hatırlamak lazım günlerimizin de sayılı, nefeslerimizin de sayılı olduğunu. Hayatı anlamlı hale getiren şey de ölümün varlığı, hayatı anlamsız hale getiren de ölümün varlığı.
Tu me fais tourner la tête, tu prends ma main et je revis.
Mandıra filozofu olmak bile gerçek hayatta bir para istiyor. Yani filmdeki karakterin dedesinden bir tarla, bir arsa, arazi kalmıştı. Üstelik de denizin kenarında.
Les yeux rivés vers le ciel, nos rêves en tête, belle est la vie. Je me sens pousser des ailes entre
35 yıldır çalışıyorum. Ben öyle bir arsa alamam yani. Dededen de kalmadı.
et on s'enfuit, mon amour.
Öyle bir hayat yaşamadım. Yaşamama da imkan yok ama bizim de orada anlattığımız zaten herkes deniz kenarında bir arsa bulsun, <laughs> balık tutsun, kafasına göre orada yaşasın demiyoruz. Biz sadece kardeşim yani dünyaya çalışmak için gelmedin ve çalışmada eşittir bu sistemde sömürülmek. Bu dünyaya sömürülmek için gelmedin. Hayat denen de bir şey var. Çalışmak çünkü sömürülmek demek başkaları için çalışmak. Dünyada yine başkası için çalışan bir canlı yok. Patron tavşan diye bir şey yok. İşçi tavşan diye bir şey yok.
Oh mon amour, oh mon amour, oh mon amour, oh mon amour.
Bizim asıl anlatmaya çalıştığımız biraz yani beynin özgürleşmesi o filmde. Bedenin değil. Çünkü beynin özgür değilse ister deniz kenarında yaşa, ister dağ başında yaşa, istersen cennette yaşa.
Au bord de la Seine, je fume une cigarette et on s'oublie.
Şimdi karşıyım sloganımızdı, çarşı gibi. İnsanlar mesela her şeyi anlıyorlar da abi insan paraya nasıl karşı olur? Bunu anlamıyorlar falan. İnsanlığın tarihiyle, doğuşuyla beraber para vardı sanıyorlar. Ya para çok matah bir şey olsaydı parayı bulan Lidya devleti yıkılmazdı diyorum. Parayı bulmadan önce değil, parayı bulduktan sonra yıkıldı. Parayı bulmadan önce 300 yıl hüküm sürmüşler. Parayı bulduktan sonra 200 yıl sonra dağılmışlar. Ya para biraz sahtekarlığı kolaylaştırmaktan başka bir işe yaramayan bir şey. Takas yönteminin dijitalleşme sayesinde tekrar dönebileceğini ve bir takım sahtekarlıkların önüne geçebileceğini de düşünüyorum.
Ma peau contre la tienne, Ces quelques mots qui
Koronada ne gördük? Herkes durduğu yerden bir şey çıkarttı, bir ders çıkarttı. Ben de şunu gördüm. Kardeşim, liberal kapitalist ekonomiler korona gibi salgınları yenemiyor, yenemedi. Devletçi politikaları uygulayan ülkeler koronaya karşı bir zafer kazandı ya da kazanmak üzere. Nedir? İşte diyelim ki Almanya, Türkiye'yi de katalım. Devletçi ruhunu hatırlayarak devletçi politikalarla özel hastaneleri bile geçici olarak kamulaştırdı. Hepsi pandemi hastanesi dedi. Devletleştirdi, kamulaştırdı. Bu insanlık belasını def edebildiler. Dünya gelirlerinin %83'ü nüfusun %1'inin elinde. Devletin bile değil artık. Bu artık bir ekonomik kriz değil, kapitalizmin krizi. 2009 11 sene olmuş. 11 senede bir kriz aşılmaz mı ya? Bütün krizler olduğu senede doğup olduğu senede aşıldığı için yaşandıkları senenin adıyla anılıyorlar. Mesela diyelim ki işte en meşhuru 1929 krizi. O sene oldu, o sene çözdüler. 2009 krizi diyoruz. Nasıl ya? 2020'deyiz. Böyle kriz mi olur? Bu çünkü ekonomik kriz değil, bu sistemin krizi. Sistemin sürdürülemez olduğu ortaya çıktı kapitalist sistemin. Kapitalizm bitti kardeşim, yerine ne koyacağız? Ama maalesef yine bunu tartışan da kapitalistler. Bak sosyalizm falan demiyorum. Türkiye'de yani tartışma yoktur. Safsata vardır. Fikirden çok şahsa saldırırlar. O yüzden Türkiye'de sosyalizm falan tartışamaz. Hangi politikalar zafer kazandı? Devletçi politikalar. Kim eline yüzüne bulaştırdı, bir faciaya döndürdü? Amerika. Niye? Amerika olduğu için mi? Trump olduğu için mi? Yok. Liberal sağlık politikalarından vazgeçmediği için. Paran varsa tedavi. Maske fiyatları, ilaç fiyatları aldı başını gitti. Devlet herhangi bir destekte bulunmadı. Ya diyorlardı sigortan olsan bile koronadan hastaneye yattığında 5000 dolar ödemen gerek. Devletçi politikalar kazandı salgını. Liberal ekonomik politikalar faciaya dönüştüler. Bedelini parayla değil insan canıyla ödüyorlar. Huzur evlerinde çalışanlar yaşlıları bırakıp bırakıp kaçtı İspanya'da. Ama arkadaşlar biz ve bizim doktorlarımız zaten ruhu itibariyle devletçi insanlar, devletçi babaların, devletçi annelerin çocukları. Onlar görmüş ve onlar bırakıp kaçmaz bu toprağın doktoru. Bak öldü, ölümün 5000 lira, 5000 lira maaş alan doktor var.
Atatürk'ün sağlık sistemiyle iyi bir şeyin altını çizeceksek devletçi politikalarının altını çizmemiz lazım. Bugünkü doktorlarımız, hemşirelerimiz o devletçi bir ülkede yaşayan anne babaların çocukları. O herkes affetse, annesi babası affetmez. Sen hastanı nasıl bırakıp kaçarsın diye. Bir arının bile nesli tükense 5 yıl içinde bütün insanlık, canlılık daha doğrusu bitiyormuş. Bütün dünyada. Bunun gibi hakikaten hangi canlının nesli tükenirse tükensin doğanın dengesi bozuluyor. Bu kesin. Ama tek istisnası var teorik olarak insan. İnsanın nesli tükendiğinde doğanın dengesi düzeliyor, dünya kendine geliyor. Bu teorik bir gerçekti. Bunun pratik olabileceğinin bir ipucunu gördük. Hakikaten kuş sesleri duymaya başladık. İstanbul gibi bir yerde cıvıl cıvıl. İşte dediğim gibi denizler temizlendi filan. Yani pratikte pek çok şeyi gösterdiği gibi korona bu sözün de doğruluğunu gösterdi. Kapitalist insanlık kar hırsıyla denizin, doğanın, her şeyin içine etti. Kimse İstanbul'da metrobüslerde 5 ile 8 arası etten duvar, öyle baraj yani hiçbir futbol liginde yok. O barajı aşıyorlar yani. Metrobüslere biniyorlar. Tıklım. Ya kimse meraklı değil bu koşullarda yaşamaya ama ne yapsın? İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da toplanmış şeyler, iş yerleri. İnsanlar geliyor. Köye dönenler kim? Bak gözlemliyorum, ben de Anadolu çocuğuyum diyorum. Emekli olanların büyük bir bölümü artık geçim derdi azalmış, bir maaşı var. Büyük şehire yetmiyor. Ama diyelim ki o 1500 lira bile alsa, 2000 lira bile alsa köyde güzel para, doğanın kucağında. Emekli olanlar için de köye dönenleri epey bir süredir gözlemliyorum. Üretimin biçimi değişiyor. Bir yere bağımlı olmadan üretimi mümkün kılıyor. Şehirlerde yaşama zorunluluğumuz, şehirlerde üretim zorunluluğumuz yavaş yavaş ortadan kalkıyor. Şehirlerde yaşamayıp yayılacağımızı düşünüyorum. Yeni normalin bir maliyeti var kardeşim. Bu maliyeti kim ödeyecek? Yeni normalin uygulanabilir olması için mesela gelirlerin de yeni gelir olması lazım. Yeni asgari ücret olması lazım. Neymiş? İşte belediye otobüslerine yarısı kadar oturacağız. Yeni normal bu. Belediye otobüsünün yarısı kadar oturmak demek, belediye otobüs sayısını iki katına çıkartman lazım ki eski ihtiyacı karşılayabilirsin. Bir, yetmez. Her birinin de maliyetini karşılayabilmek için bilet fiyatlarını iki katına çıkartman lazım. Ne yeni normali ya?
Ne yeni normali? Eski normali yakalayabilmen için, bu dediğim politikaların uygulanabilmesi için her şeyi iki katına çıkartman lazım. Minibüsler ayakta yolcu taşıyor. Lan daha atlatmadık, göbeğindeyiz. Yarı yolcu alacaksın. Adam da diyor ki yarı yolcu alırsam para kazanamıyorum. Abi demesi kolay. Diyorum bak, yeninormal bedavaysa olur. Sana bana ödetebilirse bu yeni normalin maliyetini uygulayabilirler. Yoksa zor. Sürdürülebilir olabilmesi için bir ekonomik model haline gelmesi lazım. Beyaz yakalı bunu ekonomik bir modele dönüştürdüğü sürece başarılı olanlar var. Geliyor burada işten atılıyor, tazminatını alıyor. Gidiyor diyor ki ne yaparım, bir şarapçılık, zeytincilik bilmem ne. Gidiyor orada bir ekonomik model kurduysa başaranlar var. Ama yani böyle yallah.
One life to live, yeah. One life to live.